Evet, yenidoğan alışverişinde giysi kategorisine geldik. Giysi kategorisinde gösterilebilecek çok fazla şey var. Ben sadece ürün çeşidi olarak bahsedeceğim. Hani ben nelere dikkat ettim, neler aldım diye. Onun dışında hani bunların dışında şöyle şeyleri de düşünmen gerekiyor vesaire derseniz mutlaka yazın. Yenidoğan için bir hastane çıkışı olmazsa olmaz. Hastane çantası hazırlayabilirsek onlardan bahsedeceğiz. Ben birkaç tane aldım. Bunların dörtlüsü, beşlisi, yedilisi, dokuzlusu, 12'lisi bu şekilde gidiyor. Her birinin içerisinde genel itibariyle uzun kollu bir tulumu, uzun kollu veya kısa kollu zıbını, alt pantolonu patikli oluyor mutlaka. Eğer varsa setin içerisinde önlük, eldiven, şapka, battaniye gibi şeyler yer alıyor. Dediğim gibi sayısına göre, hani içinde bulundurduğu ürün sayısına göre bu set büyüyüp küçülebiliyor ama illaki bir veya iki tane böyle bir şeye ihtiyacınız olacak. O yüzden ben de birkaç tane var. Dediğim gibi hastane çantası hazırlayabilirsek orada bahsederim. Bu Chakra'nınkini örnek olsun diye getirmiştim. Bunun içerisinde işte battaniyesi, uzun kollu ayaklı bir tulumu, işte uzun kollu bir zıbını, bir patikli pantolonu dediğim gibi, işte önlüğü, eldiveni, şapkası falan var. Bu şekilde setleri hani alırsanız direkt hızlı bir şekilde kullanın. Bunlar bu arada hediye olarak da hani sıklıkla tercih ediliyor. O yüzden eğer aceleniz yoksa hani bekleyebilirsiniz. Belki birileri bunları size hediye edebilir. Eğer hani o şekilde insanlarla iletişime geçebiliyorsanız, size soruyorlarsa neye ihtiyacım var vesaire diye, hani direkt bir set olarak böyle bir şey de isteyebilirsiniz. Mantıklı olacaktır. Çünkü yani kesin kullanılacak şeyler bunlar. Kendi favorilerimden <laughs> işte bu jeliketler gibi bir astronot tulum hayalim hep vardı. Yeğenlerime de hep böyle astronot tulumlar almışımdır denk geldikçe. Eğer hani bebeğiniz herhangi bir zaman içerisinde bir kış geçirecekse astronot tulum çok iyi bir fikir bence. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Bunu Atina'ya gittiğimizde oradaki Marks and Spencer'dan almıştım. Yarı fiyatınaydı. Astronot tulumların özelliği zaten içine çok ince bir kıyafet de giydirseniz kışın ayazında bebeği gezdirebiliyor olmanız. Kış dönemi çok benim gibi İstanbul'da vesaire yaşıyorsanız çetin olmuyor. Dolayısıyla bebeğiniz bunu 1-2 ay belki kullanabiliyor. Kısa süreli bir şey. O yüzden yatırım için mantıklı mı değil mi çok emin değilim. Hediye gelse seve seve kullanılır ama kendiniz alır mısınız emin değilim. Ben çok bayıldığım için almıştım. Bu astronot tulumlarda genel olarak zaten ayak kısmı hep kapalı olur. El kısmı için de mutlaka böyle içine geçirebileceği eldivenli bir kısım olur. Yani kendinden eldivenli gibi olur. Herkesin üstüne basa basa söylediği şey şuydu: bebeğinize ilk zamanlarda fermuarlı tulum alın. <laughs> O yüzden ben de mümkün mertebe tüm tulumlarını fermuarlı almaya çalıştım. Bir süre sonrası artık hani 3-6 ay, 6-9 ay vesaire, oralarda artık hani çok güzel görünüyor ya bunun fermuarına ben bakmayacağım dediğim kısımda çıt çıtlıları da aldım ama özellikle yenidoğan kısmında neredeyse her şey fermuarlı. Bunları hani örnek olsun diye Carters'ın tulumları bunlar. Carters'ı ben çok seviyorum. Türkiye'de gereksiz pahalı ama Başka bir alternatifimiz <laughs> olmadığı için mecburen oradan indirim kısmından aldım. Bunları özellikle indirimlerini takip etmenizi tavsiye ederim. Outlet ve indirim reyonlarında yarı fiyatına falan alabiliyorsunuz. En azından bir tık daha mantıklı oluyorlar. Dışarıda giymesi için biraz daha böyle kalın kumaştan tulumlar. Ev içi kullanım için de biraz daha ince olanları tercih edebilirsiniz. Hani kat kat giydirebiliyorsunuz zaten. O yüzden çok kalın bir şey mantıklı olmayabilir. İlk aylarda özellikle ayaklı tulumlar da üzerine basa basa tavsiye ediliyordu. O yüzden hani tulumların hepsi ayaklı. El kısmında da hani böyle şöyle içe katlanabilen ve eldivene dönüşen tulumları tercih edebilirsiniz. Özellikle yatarken vesaire kullanacaksanız bebeğiniz kendi kendini çizmesin diye, biliyorsunuz o bebek tırnaklarının şeyini. O yüzden hani böyle bir şey tercih etmek mantıklı olabilir. Aklınıza yatıyorsa Marks and Spencer'da şu şekilde beyaz uyku tulumları satılıyor. Biraz daha kalın bir penye kumaş, gayet dayanıklı olacaktır ve ayak kısımları bu şekilde kapalı ve el kısımları da yine dediğimiz gibi bu şekilde katlanıyor. Bunlar da böyle 5'li 7'li setler olarak satılıyordu. Zıbınlarda hangi mevsim olursa olsun bebeğin kullanabileceği işte kolsuz zıbınlar, kısa kollu zıbınlar ve uzun kollu zıbınlar. <laughs> Bu uzun kollusu bayağı en küçüğü. İndirimde bulunca en küçüklerden de almıştım ben. Sonuçta ne kadarlık olacağını bilmiyoruz. Küçük olursa ilk bir iki hafta kullanması için. Bunlardan da almıştık. Biz tüketemezsek peşimizden gelen bir sürü hamile tanıdığımız var. <laughs> Onlara yar olacaktır. Bu uzun kollularda yine böyle el kısmı kapanabiliyor. Onlar da hani işimize yarayacak. Bunları genel olarak Marks and Spencer, Carter's, H&M ve Chakra'dan hani almıştım. Burada gösterdiklerim genel olarak Chakra ve Marks and Spencer galiba ama H&M'den de aldım hani uygun bulduklarımı. Gayet hepsi çok güzel kumaşları olan ve uzun süre giyilebilecek şeyler. Sadece bedenleri birbiriyle uyumlu değil. Alınca fark edersiniz zaten. Hani H&M'ler genel olarak bir tık daha büyük olabiliyor. Yani 0-3 ay H&M'le 56 santim diye geçen H&M'le 56 santim diye geçen Chakra aynı değil. Chakra ve Carter's biraz daha küçükler. Marks and Spencer'la H&M'de başa baş gibi düşünebilirsiniz. Bir süre sonra ben alt olarak neredeyse hiçbir şey almadığımı fark ettim. O yüzden birkaç tane de şu şekilde alt alayım dedim. Çünkü takımları dışında hiç yani böyle bir şey yoktu. Burada da yine ilk zamanlar için patikli olan ve özellikle bu karın çevresi katlanabilen yumuşak kumaşlardan olması önemli. Hani göbek bağı vesaire bebeği rahatsız etmeyecek bir şey olması lazım. Bunları H&M'den almıştım. Ağız mendili alın kullanırsınız dediler. O yüzden bir iki setim var böyle. Bir Kumori'den işte alışveriş yaparken aldıklarım var. Kaç tane ağız bezi şu şekilde. İnce müslinden yapılıyor zaten. Bunu da Trendyol'dan almıştım sanırım. Karamel'in organik pamuk diye geçiyor. Yedili ağız mendilleri. Bunlar bizi bayağı bir götürür diye düşünüyorum. Omuz bezi Alabilirsin. İşte ihtiyaç duyarsınız. Hani birileri çocuğu tutacak, gazını çıkaracak. İşte hem eşya, giysilerden çocuğa bir şey geçmesin, hem de çocuk eğer işte kusarsa, ağzı akarsa vesaire kirlenmesin diye. Onun için de şu şekilde omuz bezlerini aldım. Bu omuz bezlerinin hem pamukluları hem de müslin olanları vardı. Carter's'tan bu pamuklularından aldım. Bunlar bir üçlü dörtlü set gibi bir şey olarak satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de müslin olanlarından da aldım. Genel olarak müslin, herhangi bir müslin örtüyü de hani koyup kullanabilirsiniz ama almışken bunlardan da aldım. Müslin örtü demişken çok fazla müslin örtü al deniyor. Ama o çok fazla ne kadar olduğunu <laughs> kimse söylemiyor. O yüzden ben de bir nebze almak istedim. Böyle bir 5-10 tane falan aldım sanırım. Eğer yeterli gelmezse sonrasında almaya devam ederiz. Ama hani 1-2 yıkamayı kurtaracak kadar müslin örtümüz var diye düşünüyorum. Çeşitli boyutlarda satılıyor. 70'e 70, 80'e 80, 100'e 100, 120'ye 120. Bir süre sonra artık o battaniyeye dönüyor. Öyle büyük olanlardan da aldım. Üstünü örtmek için herhangi bir yerde işte bir şekilde üstünü kapatmak için vesaire lazım olursa diye. Normal boyutta olanlardan da aldım. Sonrasında battaniyeler. Dediğim gibi müslinleri de battaniye olarak kullanabiliyorsunuz. Kalınlarını özellikle. İşte 4 kat müslin, 8 katlı var mıydı hatırlamıyorum. Bende en çok 4 katlı var galiba. Bir de pamuklular var tabii ki. Pamuklularda da hem battaniye olup hem de havlu gibi kullanılabilenler de var. Bu direkt havlu olandı sanırım. Havlu olarak da hani genel olarak bir bornoz vesaire zaten önerilmiyor ilk zamanlarda. Önerilmiyordan kastım kullanamazsınız diyorlar. O yüzden dümdüz pamuk havlular veya böyle işte bu kafasını geçirebileceğiniz havlular. Bunlar gerçekten çok kullanışlı oluyor. Ben daha önce hani kuzenlerime vesaire kullanılırken de, yeğenlerime kullanırken de görmüştüm. Mantıklı bir seçim, hani böyle kafasına bir şey geçirip kullanabileceğiniz. Bir de genel itibariyle banyoda şey söylüyorlar işte. Önce bir müsline sarıp ilk ıslaklığını orada alıp sonra bir havluya sarmadan bahsediliyor. Güzel bir kurulama için. Dolayısıyla öyle bir ikili set gibi de düşünebilirsiniz bunları. Yeni doğanın olmazsa olmazı bereler. Mutlaka bere alın deniyor. Sıcaklıkları kafadan kaybediyorlarmış. Bu şekilde bereler, bunları Trendyol'dan set olarak almıştım galiba. Bir de H&M'in berelerinden almıştım. Gördüğünüz gibi arada bayağı bir boyut farkı var. Hangisi uyarsa gibi bir durum var. Bir en küçüklerden bir de bir tık daha büyüklerden almıştım. Aslında hepsi yenidoğan diye geçiyor ama işte bu şekilde farklar oluyor. Hastane çıkışınızın dışında 3-5 tane bere sizi götürecektir diye düşünüyorum. Onun dışında eldiven olarak sadece bu bereleri aldığım setin içerisinde şu şekilde üçlü eldiven seti vardı. Onu aldım çünkü genel olarak eldivenin kullanılması çok tavsiye edilmiyor zaten. Bebeklerin Dokunarak keşfettiği ve o kendi ortamını tanıdığı bir yerde eldivenlerin çok kısıtlayıcı olduğu söyleniyor. Eldiven niçin lazım? Özellikle ilk zamanlarında işte kendini çizmesin diye kısa süreli kullanım için önerilebiliyor. Eldivenler büyük olursa çıkıyor. O yüzden herkes çorap kullanıyor diyen de var. Ben sadece o seti aldığım için içinde bunlar var diye almıştım. Bunun dışında bir eldiven ihtiyacım olacağını hiç düşünmüyorum zaten. Çok tatlı. Yenidoğan çorapları da tabii ki alıyoruz. Birkaç tane böyle set olarak çorap almakta fayda var. Genel olarak hani giyside bahsedeceğim başka bir şey var mı? Yok. Müslin örtünüzü alıyorsunuz. Ağız bezinizi, omuz bezinizi alıyorsunuz. Hatta imkanınız yoksa sadece müslin örtü alıyorsunuz. Battaniye alıyorsunuz. Birkaç tulum alıyorsunuz. Zıbın alıyorsunuz. Bu işi kapatıyorsunuz. Biraz da hediye olarak gelecektir. Böylece bu kısmı da bitirmiş oluyoruz sanırım. Evet. Yenidoğan bebek alışverişinde aktivite oyuncak kısmına gelmiş olduk. Aktivite oyuncak kısmında çok fazla bir şey olmayacak tabii ki. Yani ilk zamanlar için. Bazı aktivitelere yani erken başlamanız gerekiyor. Yani gerekiyor demeyeyim de erken başlasanız iyi oluyor. O yüzden o süreçte işte lohusalıkta vesaire böyle şeylere kafa yormak istemiyorsanız önden farklı bir yerden de alabiliyorsanız, öyle imkanlarınız varsa önden bakmak veya birilerinden ihtiyaç listeniz varsa ona göre istemek mantıklı olabilir. Amazon Hollanda'dan aldığım bir diğer ürün yine Fisher Price'ın. Fisher Price'lar pahalı olduğu için biraz oradan tercih etmiştim. Şu şekilde bir aktivite örtüsü, Tummy Time aktivitesi örtüsü. Yani bebekleri ilk dönemlerde şöyle yüzüstü yatırıp boynunu kaldırabilsin. Hani bu kasları gelişsin diye Tummy Time aktiviteleri, karın üstü egzersizler yaptırılıyor, aktiviteler yaptırılıyor. Bu da onlar için geliştirilmiş bir şey. Şu şekilde bir yarım yastık, aslında bir emzirme yastığı olarak düşünebilirsiniz. Emzirme yastığı aldıysanız onu da kullanabilirsiniz bu arada. Benim emzirme yastığım yok. Bunu olduğu gibi makinede yıkayabiliyorsunuz bu arada. Şu şekilde buraya yatırıp bebeği şöyle ön tarafında da işte hayvanı görüyor. Kenarda böyle oynayabileceği oyuncakları var vesaire. O şekilde hani bir egzersiz yaptırabiliyorsunuz. Yine tummy time'larda kullanabileceğiniz veya normal zamanlarda da kullanabileceğiniz, 3 yaşına kadar kullanabilirsiniz 0. aydan itibaren diyor. Yine Baby Einstein'ın bir ürünü bu. Şu şekilde bir water mat diye geçiyor zaten. Tummy Time water mat diye geçiyor. Böyle içerisine su doldurup böyle duyusal aktivite yapabildiğiniz aslında bir mat, bir örtü bu. İçerisindeki bu oyuncaklar, şekiller hareket ediyorlar suyun içerisinde. Dolayısıyla bebek onlara dokundukça böyle hareket etmesini, hani suyla o dengenin nasıl değiştiğini vesaire görebiliyor. Yine aynı yerden aldığım bir ilk kitap aktivitesi. Bu yine Sophie'nin bir ürünüydü. Herhangi bir kitap olabilir, hiç fark etmez. Bebeğinizin ilk zamanlarında renk ayırt edemediği için siyah beyaz Ve sonraki aylarında da renkli sayfaları olan işte diş kaşıyıcılı, işte şıngırtılı, çıngıraklı, işte ayna görüntüsü olan, değişik değişik işte çıp çıp sesleri olan böyle hem işte duyusal olarak hem de farklı şekilleri, materyalleri anlayabileceği bir kitap, önlü arkalı. Bayağı hoşuma gitmişti bu benim, hani farklı farklı bir sürü şey var üzerinde diye. Kumaş içi kartondan bir materyal. O yüzden hani kolay kolay ziyan olmaz. Bu tip bir hani kumaş materyali olan bir ilk kitabı illaki olacaktır. Zeka kartları var bu arada. Onları getirmedim ama onlardan da aldım. Böyle dörtlü bir set olarak almıştım. Trendyol'daydı yanlış hatırlamıyorsam. İşte ilk zeka kartları, ilk 50 sözcük, ilk 50 hayvan, ilk 50 meyve sebze falan gibi. Hani meyve sebzedir, şudur budur, onları tabii ki ilk zamanlar kullanmayacaksınız ama o ilk zeka kartlarının içerisinde de siyah beyaz çok fazla kart olduğu için onları ilk zamanlarda kullanmaya başlıyorsunuz zaten. Hani ne kadar erken o kadar iyi olabilir, bilmiyorum. Baskı yok. Hoşuma gitmişti, o yüzden bunu almıştım. Yine Dede Ağaç'taki alışverişimizde aldığım birkaç şey vardı. Bunlardan bir tanesi Sophie. Bu meşhur bir diş kaşıyıcı. Çok uzun zamandır meşhur bu. Neden çok uzun zamandır meşhur diyorum? Yani ben bunu ilk yeğenime, hani bundan 7 sene önce de bunu alıyordum. Arkadaşlarıma da hediye olarak bundan alıyordum. Güzel bir hediye bence. Gittikçe pahalanmış artık, böyle 1000 liraları falan bulmuş ama yine orada biraz daha ucuza geliyordu. Böyle 200-300 lira falan daha ucuza geliyordu. Kendi çocuğumuza almayacak mıydık yani? O yüzden <laughs> almış. Yani bu da hayal ettiğim, yani mutlaka alırım dediğim şeylerden biriydi. O yüzden farklı farklı bir sürü diş kaşıyıcı var bu arada. Bunu almak zorunda değilsiniz. Ben bunu sevdiğim için hani bunu kesin alırım diyordum. O yüzden aldım. 22,90 euroymuş bu arada orada da. Orada da çok uygun değildi de fiyatı. Bunun daha değişik versiyonları da var ama ben bu klasiğini çok seviyordum. O yüzden bunu aldım. Yine oradaki mağazada görüp böyle bir anda hani öyle bir gaza gelip <laughs> aldığımız bir iki tane daha oyuncak vardı. Bunlar silikondan yapılmış. İşte bir tane böyle kule, bir tane de böyle şekil yerleştirme. 0 aydan itibaren kullanabilirsiniz diyor zaten. Hani bebek ne zaman aklı ererse o zaman yapacak bunları. Bu bebeğimizin ilk oyuncağı. Sevgili Mero Ayhan onlar almıştı bunu. Bu kategori için çok fazla düşünmemiş olabilirim. Yani ilk aklıma gelenler bunlardı. İşimize yarar diye düşündüklerim bunlardı. O yüzden bunları aldım. Bir sonraki kategorimiz bakım kategorisi olacak. Bakım kategorisinin içine her şey girecek büyük ihtimalle. O yüzden o kategoride görüşmek üzere.